Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gene Doors oynayacağız bugün. Birazcık daha Roblox'a ağırlık vereyim dedim yani. Bugün gene Roblox oynayacağız ve bugün Doors oynayacağız arkadaşlar. Bu arada benim böyle multiplayer oyunlarda benimle beraber oynamak istiyorsanız bakın adım gözüküyor zaten. Bir dakika, çık diyelim. Bakın adım gözüküyor. Bungalov alttan tire elli dört. Bunu yazdığınız zaman şöyle bir karakter gözüküyorsa o benimdir. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. O şekilde bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. İsterseniz biz sizinle beraber de oyunlar oynarız. Diyeceğim. Şu anda zaten ana baba günü gibi. Herkes her yerde. Şöyle ben dolu bir yere girmek istiyorum ya. Şöyle dolu bir asansör yok mu? Ha, tamam, ben de girdim, dört olduk. Heyo. <laughs> Vay, sonunda kız ne kadar korkunç lan öyle gözleri falan. Gözleri mahmur falan mı desem şimdi ya, ki hiç espri yapmayacağım şu anda, tamam mı? <laughs> elli dört paramız var. Tamam, elli dört paramız var. Bungalov elli dört. Ben şu anda asansör değil bence bir çakmak alalım, ben bir çakmak aldım abi. Bu arada arkadaşlar oyunda ses yok. Onu demek olayım. Yani benim bilgisayarla mı kaynaklı bilmiyorum ama koş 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 gidiyoruz. <laughs> Cevaz elli kadar anahtar almışlar, tamam. Aç kanka. Böyle bir şey falan çıkarsa bu arada ben sesini duyamayabilirim bu arada. Yani yersem büyük ihtimal sesini duyamamaktandır. Eyo, bir de çakmak var. Ben böyle Zippo çakmaklar falan çok hoşuma gidiyor benim. Hatta benim bile var burada. İçinde gazı yok arkadaşlar, merak etmeyin ama şimdi burada bulamadım. Lan çok kamera dönüyor. Ha şey şey halt var ya, halt diye bir yaratık. Şey yapınca yanına ışınlanıyor böyle. Eğer şeyin geldiğini hissederseniz direkt dolaba girin hocam.
Arkadaşlar şimdi buradayız. Arkadaşlar özür dilerim. Telif. Telif. <laughs> Ay Allah'ım ya. Benim bir tane sevdiğim bir müzik var. Onu koyacağım aslında da. İlla öyle müziği olan shorts videolarını illaki izlemişsinizdir abi. Gir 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 gir. Şey mi gelecek? Geçti gitti, evet. Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Öleceğim lan. Çık oğlum. Aa, tamam. Arkadaşlar herkes beni takip etsin. Oha, o kadar çok da patlamasın lan elektrik. Kapat. Çakmağı biraz kullandım. Evet bakın buradan kontroller de var. Telefon kontrolü, PlayStation kontrolcüyle de A, kontrolcü de varmış. Bende Logitech'in bir kontrolcüsü var ama onunla da oynarız bir ara. Yorumlarda yazın arkadaşlar, hani sizce yakın zamanda hani doğrusu kontrolcüyle geçmeye çalışalım mı? Deneyelim mi yani? Kontrolcü var çünkü bende Logitech bir bilgisayarda kontrolcü. Burada ben yesem de daha az korkarım yani. Ben daha az korkuyorum. Çünkü bana ses gelmiyor. Size de gelmiyor biliyorum ben. Yani. Bu arada bu oyunu bilenler aldım. Bu buraya. An. Tamam, hepsi yerinde. Kızım koyar mısın yerine ya? Kızım koy hadi şunu yerine artık. Hadi hadi koy. Ay. Minik merıldak. Koşlar geçiyoruz falan diye heyecan yapıyor büyük ihtimal şu an. Orada şey mi geliyordu? Yok, burada gelmiyordu biliyorum. O ekran sarsılıyor. Oradan anlıyorsun zaten Rush'ın geldi. Hmm, sesin sana gelmesi gelmemesi önemli falan değil yani.
Aa, para, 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 para. Arkadaşlar özür dilerim. Telif, telif var biliyorum. Telif var arkadaşlar, telif. Telif yemek istemiyorum ya. Cidden. Telif şu ana kadar yani yediğim en kötü şey diyebilirim. Yani onu yiyeceğime havyar balık şey yerim daha iyidir yani. Hayır, bizimkiler nerede? Onları da bir onların nerede olduğunu da bilmiyor ya insan. Asıl orada da bir sinir oluyorsun. Aha maymuncuk. Al. E. E yer al yatağın ağzına. Ay şimdi geçecek gidecek maymuncuk aldım, maymuncuk. Neredesiniz? Ananın. Oğlum bu korku ne ya bendeki? Bunlar ne? Bunlar ne? Kafamı yırttılar benim. Çakmak da su gibi bir şey. Ne? Hepsi mi öldü? Aa, hepsi ölmüş yalan. Ne yapacağız arkadaşlar? Mecbur ikiyi kullanacağız o zaman. Yok, açamıyorum. Birlen ya zaten bu rush'ın gelmesi doğal bir olay mıydı abi? Yani şu zifiri karanlıkta var ya. Şimdi sular. Bir dakika, buraya geldiğimiz yer. Bunlar gitti mi lan? Galiba gitmişler, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Di lan ne oldu? Yani ben mi duyamıyorum lan ses? Roblox'un seslerini ben mi duyamıyorum? Ben mi duyduramıyorum birine?
Bakın o saç şekli ne saç şekli? Cloud diye bir karakter vardı G T A dörtte bakın. Şurada sonda bir arkadaş var ya, onun saç şekli aynı şeye benziyor. G T A üçte Cloud vardı. Ben çok oynadım Cloud. G T A üçü zamanında bayağı oynamıştım. G T A üçte Cloud vardı abi. Onun saç bir şekline benziyor. Ne oluyor? Abi bir dakika lan. Mikrofon sesimi almasaydı vallahi yani. yüz elli fener, elli maymun, yüz vitamin. Abi bir vitamin bu kadar pahalı olamaz. Hadi balık vitaminidir. Ok vitaminidir. Yok. Abi bu kadar pahalı bir vitamin yok ya. Ne lan? Tablonun ray. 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 Rare. Nedir oğlum bu? Şeyle falan alakası var mı ya bunun? Arkadaşlar. Controller'dan çok zor oynanacak büyük ihtimal. Aa, yazı yazabiliyorum. Çık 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 çık. <laughs> Yazabiliyorum. Ama ne yazabiliyorum? Sadece bir tuşa basıyorum. Allah, yedik yedik yedik. Abi çok uzaklaşınca şu halt olayı olmasaymış. Halt olayı canını azaltmasaymış. Bak bu oyunun dezavantajı. Ha, tamam ya. Bakmıyorum ya. Allah'ım ya. Bakmıyorum lan. Bakmıyorum sana, tamam. Ne olacak baksam, bakmasam ya da. Hayır, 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 hayır. Geçecek şimdi, rush rush geliyor. Rush dur, ben biliyorum rush'ın sesi. Rush'ın titremesiydi yani. Ne geç gelen bir rush'sın. W.
Abi kaç tane dolap var burada? Neredeyse bir bin tane var. E beni... Ha. Arkadaşlar neyse. İşte bu videodan da bu videoda öyleydi yani. Bir dakika. Bir dakika abi. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Yani zaten çok fazla oynadık. Yani çok fazla oynadık abi. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.